Ve kurtuluşun beşiği Ertuğrul Gazi Han huzurunda. Var olsun töremiz, kutlu olsun nöbetimiz.
Amin.
Yürüyün Alpler, yürüyün. Alpler! Yeryüzünü döşek, atını kanat bilen, nerede zulme uğrayan varsa yardıma giden, zalimin önünde kat ağa eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhan oğlundan, Günhan neslinden, Kayı boyundan, Gündüz Alpoğlu Ertuğrul Gazi Han huzurunda. Nöbet devral!
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Alpler! Zırhımız iman, pusatımız adalet. Hedefimiz nizam-ı alemdir. Yürüyün Alpler, yürüyün.